Sadeleşme serüvenimizin başından beri uzunca bir yol kat ettik. Kendimizi en rahat hissetmemiz gereken yerden, evimizden başladık yola. Zamanla ilişkimizi yeniden düzenlemekten, alışveriş alışkanlıklarımızı değiştirmekten, sofralarımızı ve zihnimizi sadeleştirmekten konuştuk. Sık sık konuyu içinde yaşadığımız çağın ve şehir hayatının karşımıza çıkardığı zorluklardan açtık. Kaygı ve eksiklik hissinin süreklileştiği bir dünyada duygularımızı tanımaktan, sürekli uyaranların saldırısı altında kalan dikkatimizi odaklamaktan söz ettik. Geleceğimizi kurmak için ihtiyaç duyduğumuz disiplini inşa etmenin yollarını, teknolojiyle ilişkimizi, tercihlerimizi, enerjimizi sadeleştirmenin olanaklarını araştırdık. Peki, dünya kadar sade bir hayatın olanaklarını düşünürken bizim hayatlarımızın dünyayı nasıl etkilediğini de hesaba katmamız gerekmiyor mu? Doğa, ekonomi ve sosyal gelişim alanlarında insanlığın dünya çapında karşı karşıya olduğu sorunların hepimiz farkındayız. Bu alanda yapılan sürdürülebilirlik çalışmalarına bireysel sadeleşme adımlarımız bir katkı koyabilir mi? Zira önceki bölümlerde üstünde durduğumuz neredeyse her bir başlıkta takındığımız tutum sadece kendimizi değil, parçası olduğumuz dünyayı da etkiliyor.
Bireysel alışkanlıklarımız sadece bizim hayatımızı değil, bütün dünyadaki yaşamı etkiliyor. Bilim insanlarına göre her yıl denizlere sekiz milyon ton plastik atılıyor. Küresel ısınmaya neden olan yılda ortalama kırk milyar ton karbondioksit salınımının en az yarısı bireysel araçlarımızın filtresiz egzozlarından geliyor. Bir araştırmaya göre sadece diş fırçalarken suyu açık bırakmamız bile günde üç yüz yetmiş üç olimpiyat havuzunu dolduracak suyu boşa akıtmamıza neden oluyor. Bütün bunlar bireysel olarak yapacağımız tasarrufların dünyayı korumaya ne denli yardımcı olacağını gösteriyor.
Bugün daha bütünsel bir yerden bakmak, sadeleşmeyi hayatlarında farklı şekillerde uygulayan iki değerli insandan kendi sadeleşme yolculuklarının nedenlerini dinlemek istiyorum. Onların dünyayla nasıl bir ilişki kurduklarını dinlemek, bireysel sadeleşmeyle dünyamız arasındaki ilişki konusunda da aydınlatıcı olacaktır.
Bir insan neden iki kişi bir evde otururken yirmi tane, otuz tane çay bardağına ihtiyaç duyar? Bir ofiste bir tane kalem, hatta belki hiç kaleme bile ihtiyaç yokken neden birinin masasında birbirinin aynı yirmi otuz tane kalem olur diye sorular kafamı kurcalıyordu.
Hale Acun Aydın, sadeleşmeyi hayatının merkezine koyarak minimalizm ve sıfır atık konularındaki deneyimlerini sosyal medyadan paylaşıyor. on yılı aşkın bir süredir pazarlama alanında çalışan Aydın, Türk İşi Minimalizm nokta com sitesinin de kurucusu. Hale Acun Aydın, ofislerde karton bardak harcamalarına karşı Kahvem Termosta gibi sosyal sorumluluk projeleri üretmeye devam ediyor.
O benim kendi çıkış noktam hayatı daha pratik yaşamak, hayatta ilerlerken işte kendi ailemi kurmuşken daha keyif alabilmek oldu. Sadeleşmeyi bu yüzden tamamen geçtim diyebilirim.
Serdar Kılıç. Çoğumuz onu yıllarca televizyona hazırladığı Doğadaki İnsan ve Doğada Tek Başına belgeselleriyle tanıyoruz. Bir doğa tutkunu olan Serdar Bey'in hayatını doğada tek başına geçirdiği günlerin deneyimi biçimlendiriyor. Kılıç şirketlere motivasyon, takım çalışması, stres yönetimi alanlarında eğitimler veriyor. Doğaya Dönüş kitabının yazarı olan Serdar Kılıç, şimdilerde gençlerin gelişimi ve sosyal sorumluluk projeleriyle ilgileniyor.
Akıntılı nehirde kürek çekmek, akıntılı nehirde işte spor branşlarından söylersek rafting ya da kano yapmak düşünülebilir. E, o akıntının içine girdiğiniz zaman siz de o suyla birlikte e, kendinizi oraya odaklanıp onun içinde götürmeye çalışıyorsunuz. Bir yerlere ulaştırmaya çalışıyorsunuz ama bu aslında şehir de böyle. Şehirde birçok uyaran var. E, bizi rahatsız ediyor, biz buna alışıyoruz ama alıştığımız için farkında değiliz. Bunu tabiatta daha çok gördüğüm için, yaşadığım için, sade ve sakin hissedebildiğim için orayı, orada bana verdiği bu güçlü duyguyu da kendimde tekrar tekrar görebildiğim için şehre her döndüğümde, evime her geldiğimde diyeyim, kendimi daha güçlü ve dinamik hissediyorum. Çünkü oradaki ait olduğum yerdeki enerjinin kaynağına gidiyorum.
Hayat başlı başına yeterince zorlayıcı. Bazen başımızı kaşıyacak vakti bile zor buluyoruz. Hiçbir şey düşünecek halimiz olmuyor. Hal böyleyken büyük değişimlere gitmek, sadeleşmek zor değil mi? Belki de farklı jenerasyonlar için bu sürecin zorluğu da değişiyordur.
Bizim jenerasyonumuz özellikle böyle seksenlerden sonra hep bu ürünlerin içine doğdu ve baktığınızda ben otuz yedi yaşındayım, otuz yedi yaşına gelene kadar hep bunlarla yaşamışken birisi çıkıp da hayır bunun yerine bunu kullan, bunun yerine bunu yap, atıklarını böyle azalt, bu kadar almaya ihtiyacın var mı dediği zaman gerçekten çok büyük bir alışkanlık değişimi gerekiyor. Bu yüzden her alışkanlık değişiminde olduğu gibi e, önce bir vücut reddediyor, <laughs> beyin reddediyor. Sadeleşmek zor ama zorluğundan gözümüzün korkup hiç harekete geçmemektense elimizden geleni yapmakta fayda var.
Aslında bizim jenerasyon biraz daha şanslı bu konuda. Çünkü biz hep hareket ederek dışarıda zaman geçirirdik. Evde oturup dinleyerek değil. Yani ekranların başına değil, akranlarımızla dışarıda oynayarak vakit geçirdik. Teknolojinin biraz daha zayıf olması bize avantaj olmuştur.
Hangi kuşaktan olursak olalım sadeleşme belli bir çaba ve kararlılık istiyor elbette. Ama bu sürekli bir fedakarlık hali mi? Daha önceki bölümlerde konuştuğumuz konuları bir düşünelim.
Sadeleşme yolculuğu kendi ödüllerini de beraberinde getirmiyor mu?
Sadeleştiğimiz zaman üç tane önemli şey kazanıyoruz. Bir tanesi zaman kazanıyoruz. Bir kere en başta alışverişe çıkmak için ya da telefonumuzda e, alışveriş uygulamalarında geçirdiğimiz zamanı azaltıyoruz ve kendimize zaman kalıyor. Tabii ki alan kazanıyoruz. Eşyaları azalttığımız için daha rahat hareket ediyoruz, daha ferah bir eve sahip oluyoruz ve paramız cebimizde kalıyor. Neden? Çünkü daha bilinçli alışveriş yaptığımız için bir tasarruf oluyor.
Tabiata yaklaşmakla ait olduğum yere yakınlaştığımı hissediyorum. Çünkü e, odaklanmamın, duyularımın daha iyi çalışmamın, e, beni heyecanlandıran bir sürü unsurun orada olduğunu hissedebiliyorum, görebiliyorum. E, bütün bu bileşenler bir araya geldiği zaman e, daha sakin olabildiğimi, e, etrafı daha iyi gözlemleyebildiğimi, olup bitenleri bir kaza anında nasıl geri çekildiğiniz zaman bütün olup bitenleri görüp müdahale etmeniz gerekirse doğru yerde, doğru anlamda. E, doğada bana böyle organize olmayı, böyle tedbirli olmayı, tertipli düzenli olmayı, kendi içimi biraz daha hissedebilmemi, sakinleşebilmemi, açıkçası bütün bu hepsini bir araya getirirsek sadeleşmemi sağladığını çok net görebiliyorum.
Sadeleşmenin kendi hayatımızı dönüştürmede bu derece etkileyici sonuçlar vermesi gerçekten ilham verici. Bireysel nedenlerimiz üzerine biraz netleştiğimize göre dünyanın ve doğanın neden sadeleşmemize ihtiyaç duyduğu konusuna geri dönebiliriz.
Araştırmacılar atıklarımızı ve kirliliği azaltmak için beş R yöntemini öneriyor. Birinci R, Refuse, yani reddet. Bu maddeye göre mümkün olduğu kadar doğa dostu ve akıllı tercihler yapmalıyız. Paketlenmiş ürünler, plastik bardak veya pipetleri almayı reddetmeliyiz. İkinci R, Reduce, yani azalt. Bu madde alışverişlerimizi gerçekten ihtiyacımıza göre yapmamız gerektiğini, ihtiyacımız olmayanı almayarak alışverişlerimizi azaltmamızı öneriyor. Üçüncü R, Reuse, yani yeniden kullan. Bu madde tek kullanımlık ürünlerden uzak durarak onların yerine tekrar kullanılabilir ürünleri tercih etmemizi söylüyor. Dördüncü R, Rot, yani kompost yap. Organik atıklarınızı çöpe atmaktansa bir alanda biriktirerek gübreye dönüşmelerini sağlayabilir ve bu birikimi toprakla buluşturarak besin döngüsüne katabiliriz. Beşinci R, Recycle, yani geri dönüştür. Aslında ilk dört maddeyi uygularsak hiçbir şeyi dönüştürmemize gerek kalmaz. Ama mecbur kalıyorsak aldığımız ürünün geri dönüştürülmesini sağlayabiliriz.
Gıda israfı şu anda Türkiye'de çok önemli bir konu. Çünkü gerçekten çok fazla gıda israf ediliyor. Bu konuda birçok farkındalık çalışması da yapılıyor. İsrafın yüzde ellisi aslında market rafına gelene kadar oluyor. yüzde ellisi ise marketlerden alıp da evimizde tükettiğimiz sırada oluyor. Bunun önüne geçebilmek için yapabileceğimiz iki tane önemli şey var.
Bir tanesi bilinçli alışveriş yapmak. Yani gıdayı sadece kullanmayı unuttuğumuz için çürümeye bırakmamak. İkincisi de gıdayı bütünsel kullanmak. Burada ne, neden bahsediyorum? Ee, işte yaprağından, sapından yararlanmak, belki çekirdeklerini kullanmak. Bunları derinle araştırdığınız zaman kavunun çekirdeğini, e, ne bileyim brokolinin sert tarafını nasıl kullanabileceğinizi, normalde aklınıza geldiğinde yemekten belki imtina edeceğiniz şeyleri nasıl tüketebileceğinin yollarını bulabilirsiniz.
Peki dünyayla daha sağlıklı bir ilişki kurmak, kötü gidişi tersine çevirmek için bireysel tutumlarımız, alışkanlıklarımız ve davranışlarımızı değiştirmek yeterli mi? Sorumluluk alması gereken sadece bireyler mi?
Şu anki sistemde var olan büyük şirketler de bu işin bir parçası olabilir. Yapabileceği destekler, sosyal sorumluluk projeleriyle halkı örgütleyebilirler. Kurumları destek, eğitim kurumlarını destekleyebilirler. Aslında tabiatta soyu tükenen tür ne bir bitki ne bir hayvan, onu aramaya gerek yok. Tabiatta soyu tükenen, tabiattaki insan. Biz onu yeniden fidan yerine fidan dikeceğimize tabiata çocuk aşılarsak, çocuk dikersek onlar ancak geleceği teminat altına alabilir.
Bu süreçlerin daha sürdürülebilir hale gelmesi gerekiyor ve aynı şekilde bizden çıktıktan sonra da çöp olarak kalmaması, işte bu geri dönüşüme mi uğrar, ileri dönüşüme mi uğrar, başka bir şey olarak tekrar kullanıma mı girer, ne olacağına da bakılması gerekiyor. Yani bütünsel böyle üç yüz altmış derece daha ilk üretiminden kullanım ömrü bittiğine kadar bütün süreçleri hem bireyler olarak biz kullandığımız anda hem bize gelene kadar hem de bizden gittikten sonra planlanması gerekiyor. İşte burada da kurumlara büyük iş düşüyor.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında Birleşmiş Milletler Çevre ve Kalkınma Komisyonu'nun Ortak Geleceğimiz adlı raporunda bir kavram ilk kez kullanıldı. Sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik doğal kaynakları korumak ve kaynakların gelecekteki yaşamın da ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için gezegenimize karşı sorumlu olmak demektir. Bu sorumluluk gereğince endüstrinin atık yönetimini planlaması, sera gazı emisyonlarını azaltması, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmesi gerekiyor. Bu modelin işletilebilmesi içinse hükümetin, endüstrinin ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğine ihtiyaç var.
Elbette kurumların bu alandaki sorumluluklarını yerine getirmelerini talep edecek, sürdürülebilirliği sağlayacak yeni kurumların oluşmasını destekleyecek olanlar yine bizleriz. Bireysel olarak takındığımız tutumu ne kadar genişleteceğimize, ne kadar sorumluluk alacağımıza da ancak biz karar verebiliriz.
Sürdürülebilir enerji sistemleriyle taşla, ahşapla, kerpiçle yapabildiğimiz evler, güneşi, rüzgarı, yağmuru kullanabildiğimiz, onları değerlendirebildiğimiz, bakın sadece bize ait değil onlar. Onların toprağa da girmesi gerekiyor, toprağa da dokunması gerekiyor. Yeşil bitkilerin üzerine de değmesi gerekiyor, öyle değil mi? Onları da gözeterek, diğer canlıları da gözeterek e, bilinçlenme seviyesinde biz e, sürdürülebilir enerji yaşam modeliyle gezegenimizi daha uzun, daha sağlıklı yaşanabilir hale getirebiliriz.
Belki yönetecek koca bir holdinginiz veya ülkeniz olmayabilir ama kendi evinizde sizin kendi küçük cumhuriyetiniz. Dolayısıyla burayı en iyi şekilde yönetebilmek için yapabileceğiniz bütün sadelikleri yapmak sizin de hayatınızı kolaylaştıracak. Çok sevdiğim bir söz var. Bir avuç insanın her şeyi mükemmel yapmasındansa milyonlarca insanın eksik gedik de olsa yapmasına ihtiyacımız var diye. Hepimizin, umuyorum ki bunu izleyen herkesin bu bölümü izledikten sonra kendine en uygun şeyi bulup da bir adım atması ve o adım üzerinden belki de başka arkadaşlarını etkilemesi ve bu şekilde dalga dalga bu sadeleşme hareketinin büyümesine ihtiyacımız var.
Herhalde içimizde dönem dönem de olsa karamsarlığa kapılmayan hiç kimse yoktur. Kendi hayatımıza ve dışımızdaki dünyaya bakmak, kötü giden şeyleri görmek ve bunların değişmeyeceğinden korkmak insani şeyler olsa gerek. Ama bazı şeyler elimizde olmasa da her birimizin değiştirebileceği şeyler de var. Sadeleşme yolculuğum bana değiştirebileceğim şeylerin farkına varmayı öğrettiği için de çok değerli hale geldi. Küçük adımlarla başlayan, yolculuğun kendisini sonuçların önünde tutan bu yaklaşım, aynı yola farklı farklı kapılardan çıkan diğer insanların da katılımıyla içinde yaşadığımız, parçası olduğumuz dünyayı dönüştürebilme gücüne sahip. Yeter ki cesaretimizi toplayalım ve o ilk adımı atalım.